Şimdi ah falan dedik. Yaşadığımız her şey biri birinde e, üzerinde ahı varsa eğer, verilen sözü yerine getirmediyse, bir hikayenin içine güzel duygularla başladı, başladıysa eğer birisi, geride bıraktıklarıyla gelir diyoruz ya.
Kulak.
Çok konuştuğumuz bu mevzu Merve Boluğur'un hayata bakışı, davranışları, söylemi, yaptıkları ilginç bir cümlesi var.
Evet.
İlginç bir açıklaması var.
Daha doğrusu ben e, açıklamasından daha çok Eser Yenenler'in Linç programına katıldı.
Evet.
Meseleyi anlatırken evliliklerden dolayı yaşadığı sonrasında buhranlardan bahsederken mimikleri ve hareketleri, o biraz ilginç geldi.
Beden dili. Ben her zaman şunu düşünürüm Müge.
Evet.
Bilmiyorum bana katılıyor musunuz? Bir evlilik yapıldıysa kadınlar için bunu söylüyorum. O evliliğin içindeki duygu durumu, eşin ona davranışları, hangi ortamlara soktuğu, hangi arkadaşlıkların içine soktuğu, söylemler, istenilen şeyler bir kadında derin iz bırakır. Ne kadar kısa sürede boşansa da. Burada e, Murat Dalkılıç'la evli, şimdi e, yani aklı selim insanlarız.
Çok haklı.
Merve çok başarılı bir oyuncu.
Evet.
Çok da yetenekli.
Du.
Du, bıraktı.
Şimdi Murat'la evlenmeden önceki Merve'ye bakıyorum.
Bıraktı.
Başka.
Murat'la ayrıldıktan sonraki Merve'ye bakıyorum. Bu kız, bu davranışları, bu karamsarlığı, bu beden dilini hangi durumda oluşturdu? Ee, imzamı atarım ama çok e, herhalde spes- evet, spesifik bir şey söyleyemem.
Yemin ederim ama ispatlayamam gibi bir şey var. <laughs>
Merve'nin bu durumunun sebebi e, Murat Dalkılıç'la yaptığı evlilikte yaşadıkları ki aldığımız duyumlar da var ki benim de aldığım duyumlar şu. O duyum şu. E, Murat'la evliyken bulunduğu ortam, arkadaşları, e, belki evlerinde ağırladıkları, belki gidip geldikleri ortamlar aslında Merve'yi belli bir süre sonra rahatsız edip kendinin kötü hissetmesine sebep olmuş. Ama şöyle düşünün sevgili seyirciler, o neydi de Merve ayrılmasına rağmen şu anda hala biz Merve'yi e, psikolojik olarak bu kadar gelgitli görüyoruz. Ben buraya bırakıyorum, bir düşünün isterim.
Yani ben de bu konuda bir şey söylemek isterim.
Hı.
Şimdi biz, şimdi ben de evli birisi olarak.
Hı.
Hı.
Ee, şimdi Merve eski Merve değil bir kere.
Evet, değil.
Kesinlikle bir tedaviye gitmeli. Şimdi bak, bir yerden yere vurabilirsin, bir de gerçekten sahip çıkabilirsin. Ben şimdi bir kadın olarak Merve'ye sahip çıkmak isterim.
Net.
Tabii, tabii.
Ben de aynı şey.
Çünkü ben ben hem cinslerimi korurum. Gerçekten hani beyler lütfen alınmayın ama e, kadınlar benim umurumda hiç, yani biz kadınlar naifiz.
Hı hı.
Biz e, biraz evlendiğimizde aslında her kadın bu hatayı yapıyor.
Ne?
Birine sığınma ihtiyacı.
Hı.
Neden?
Evet.
Bunu ben de yaptım.
Hepimizde oluyordu.
Hayır abi yani saçmalıyoruz ya biz kendi başımıza.
Fabrika ayarlarına dön.
Kendi başımızayız.
<laughs> Değil mi?
Yani biz bir kocayla dünyaya gelmedik ki.
Evet.
Yani düştüğümüz yerden her zaman kendimiz kalktık. Sonra evlenince bir şey oluyorsun böyle ay şımarmak istiyorsun ya.
Hı hı hı.
Sonra hayat sana şımarmaman gerektiğini öğretiyor.
Öğretiyor.
Şamar geliyor.
Diyor ki sana şımarma.
Evet.
Şimdi Merve bence e, Murat'la başka bir level'a soktu kendini. Sonra büyük bir hayal kırıklığı yaşadı ve o hayal kırıklığını bir türlü atlatamadı. Ve bu yaşadığı bana göre saçma. Çünkü Merve bir çok güzel bir kadın.
Çok. Ben ye-
Çok güzel.
Çok.
Başarılı bir oyuncu.
Evet.
Yani bir Murat'a da ihtiyacı yok. Bir bilmem kime de, kimseye de ihtiyacı yok. Kadın olarak bizler çok güçlüyüz.
Evet.
Bizi bir erkek kolay kolay yıkmamalı. Yıkıldığımız yerden de kendimiz baş edemiyorsak gidip bir destek almalıyız, bir şey yapmalıyız. Ya erkekler bu kadar şey değiller ya. <laughs> Değiller yani.
Evet.
Yani bu kadar anlam.
Ya biz en sevdiğimiz ayakkabı için aylarca para biriktirip sonra gidip aldığımız anda bütün hevesimizi geçiren kadınlar değil miyiz?
Herkes için geçerli o.
Evet.
Yani röportajın devamında da Eser Yenenler'le birlikte yapamıyorum, başaramıyorum diyor. Ya hayatta
Kıyamam.
Kendini buna inandırmış.
e, hayır, bir de Aylin, e, Yelda şöyle bir şey var.
Kıyamam.
Bir insanın hayattaki tek başarısı, başarılı ya da başarısızlığı, koca ya da kadın bulmak mı?
Asla değil.
İşte o, ama Merve oraya dayanmış.
Yani değil. O da hayatın bir parçası.
Ama
Çünkü başaramayınca bazen başaramadığımız yere kilitleniyoruz ya. Çık çıkar kendini oradan.
ama şimdi bak o oradan çekip çık.
Ay işte ben de onu söylüyorum. Güçlü bir kadın ya bu
Evet.
Ama demek ki şöyle düşünün.
yani.
O noktada
Demek ki oradan çıkar, çıkabilecek kadar hafif bir şey yaşamadı.
Hayatım benim arkadaşım diyor işte. Benim gibi arkadaşı olacak insanın. Nerede olursa olsun bak yerin yedi kat altına girsin ben onu oradan tutar çıkartırım. Yanında doğru insanlar olacak. Hayatta doğru arkadaşlar.
O da önemli.
kesinlikle doğru söylüyorsun.
Şimdi e, gerçekten hayatta mesela ben bambaşka bir şekilde bakıyorum bazen hayata. E, Hande, Hande'yi arıyorum mesela.
Hı. Hande Yener'i arıyorsun.
Ya da Melek'le ya da Onur'la ya da biriyle konuşuyorum. Yani benim zaten üç dört tane ya da Serap'la konuşuyorum. Öyle bir pencereden bana bir şey sunuyor ki benim öyle ay bittim ben öldüm ben dediğim yerde böyle yapıyorum.
Hı.
Evet ya. Ya onların açtığı camdan bir hava alıyorum. Tekrar hayatıma kaldığım yerden daha güçlü devam ediyorum. Bu kızcağızın tek problemi bence doğru insanlarla beraber değil.
Kurduğu arkadaşlıklarında da sıkıntı var.
Arkadaşın seni en kötü yere de en iyi...
En iyi yeri de
Mesela şey görürüz ya, e, kadın dertli içiyor, sarhoş oluyor.
Hı.
Ya onu orada basının önüne atana kadar yap bir şey götür abi yani çıkar oradan.
mesela.
Niye rezil ediyorsun onu? Sen içme o gün mesela.
Hı.
Sen ona sahip çık mesela.
Yanına eşlik et. Evet.
Mesela biz, ben böyle dertliysem, bir alkol almak istiyorsam, yani diyorsam ki ya ben bugün sarhoş olacağım, Kayhan'ı ararım.
Kayhan gel ben bugün içmek istiyorum derim. Ya da kocama derim ki ben bugün içmek istiyorum. Bana sahip çıkar mısın hayatım? Yanımda kimse yoksa da içmem.
Hı.
Bilinçlisin çünkü.
İşte Merve'nin de bilinci artık gelmeli ve etrafındaki insanları bir sıyırmalı.
Kendine evet.
Çünkü Merve dediğin kadın Murat'la var olmadı ki.
Evet, öncesinde çok başarılı bir
Kesinlikle.
Öncesinde zaten biz
oyuncuydu zaten.
Sonrasında sonra evet.
Merve'yi tanıyoruz ve başarılıydı ve güzel bir kadın.
Hatta evlendiklerinde Merve'nin şöhreti ve kariyeri daha parlak ve iyiydi.
Evet,
Öyle değil mi?
Aynen
Onu da
aynen öyleydi sanırım.
öyle. Aynen.
evet, böyle şimdi bu insan ilişkileri ve psikolojiden bahsederken sıradaki haberimiz aslında pas atmış oluyorsun. Oyuncu Özge Özpirinççi.
Atarım ben.
Atar kendiliğinden, doğalından atar.
<laughs>
Özge Özpirinççi. Ee, o da İbrahim Selim'in programında bir itirafta bulundu. Biz kendisini çok sakin, huzurlu, böyle dingin görüyoruz ama öfke terapisi tedavisi gördüğünü söyledi. Nedenini de açıkladı. Kendi öfkesinden korkmaya başlamış ama temelinde bir şey yatıyor. Ee, evet, on altı yaşında lisedeyken o Erasmus programı vardı bizim dönemimizde.
Çok acayip bir durum. Evet.
Yurt dışına gidiyor. Bir ailenin yanında kalıyor ve aile, anne baba diyebileceğim insanlar değildi diyor ve tiroid hastası olarak dönüyor.
Yazık.
Belki de bu öfke temelinde
Tiroid de sinir yapar.
Evet, evet.
tabii yapar. Kesinlikle yapar yani.
Benim kocamda da var çünkü.
Bende de var. İlaçlanıyoruz tabii.
Ve demek zorunda bırakılması ne acayip bir şey.
<laughs>
Ben e, izledim bu e, videoyu öncesinde, yani YouTube'dan izledim. Diyor ki bana diyor o tanımadığım anne babaya anne baba demek zorundasın denildi.
Çok kötü.
Çok küçüktüm, babamı aradım.
Evet.
Mecburiyet hiç hoş bir şey değil yani.
Tabii.
Değil, değil ve e, aslında şeye bağlıyor. Hayatımın bütün inişlerinde o on altı yaşındayken e, Amerika'daki o evdeki yaşadıklarım derin iz bıraktı
Görüyor musun? Çocuğu bin bir emekle, özenle gitsin, yabancı dil öğrensin, dünyayı görsün diye maddi manevi fedakarlık yapıp gönderiyorsun.
diye gönderiyorsun
Evet. Çocuk tiroid hastası ya da böyle
olarak.
Geri dönüyor.
sinir içinde geliyor.
Ya biraz üstümüzdekileri, ya ben bunu anneme de hep söylerim.
Yani işte.
Mesela annem de hep geçmişle yaşar.
Ne?
Mesela annem sabah kalkar ağlar. Ağlar durup dururken.
Ya kıyamam.
Ne oldu anacığım diyorum.
Kıyamam.
Birikmişler.
Doldum gene diyor.
Ha.
Anacığım ağlama, üzülüyorum onu öyle görünce. Şimdi bak gene ağlıyordur şu an.
Tabii.
<laughs> Ben bunu
Ya
Ay.
söylediğim an ağlar mesela.
Ay.
Ya.
Bakın lütfen üstünüzde geçmiş yaşandı bitti. Y- Yük etmeyin. Yani belki bana söylemesi kolay ama ben yemin ediyorum bak bir hafıza yaptım kendime.
Ne yaptın?
Anında tuşa basıyorum ve siliyorum.